Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 187. dersiyle birlikteyiz. Geçen ders size veri tabanı oluşturma, tablo oluşturma, sütun oluşturma, nasıl primary key yapılacağı PostgreSQL'de, PostgreSQL'de nasıl auto increment özelliği ID'ye verileceğini vesaire göstermiştik. Bu şekilde hem pgadmin 4'te hem Navigate'de nasıl olacağını bahsetmiştim size. Şimdi bizim bu eğitim setinin amacında bunu PHP ile nasıl bağlarız? PostgreSQL'i PHP ile nasıl kullanırız onu göstermek var. Peki madem PHP ile kullanacağız, o halde benim database class'ım var. PDO ile bağlantı yapalım. PDO bize büyük bir imkan sunuyor. Diyor ki sen ister MySQL ister PostgreSQL olsun, ben diyor gelip senin bağlantı işlemini yaparım. O halde madem ben artık MySQL değil PostgreSQL'e bağlanmak istiyorum. Gelin şu database class'ını PostgreSQL'e dönüştürecek kodları yazayım. Bu kodları da dersi çekip bittikten sonra, YouTube'a yükledikten sonra açıklama kısmına linkini bırakacağım. O linkten bu database class'ını kendiniz için indirebilirsiniz. Bakın Postgre underscore host. Buradan host'u belirleyeceğim. Yine localhost olacak. Tıpkı MySQL'deki gibi. Çünkü ben buradaki bilgisayarımın bizzat kendi veri tabanına ulaşacağım. Bu yüzden localhost olacak burası. Peki kullanıcım ne? Kullanıcım geçen MySQL'de root'tu ama PostgreSQL'de neydi? Postgres'ti değil mi? User olarak. Hemen şöyle de göstereyim. Pgadmin 4'ü açıyorum. Burası geç açılıyor. Burası açılıncaya kadar. Neyse bu sefer erken açıldı. İsmimi giriyorum. Bakın şifre Fehmi. Kendi ismimi oluşturdum. Hemen şuradan da bakın artık şifre boş değil. MySQL'de boştu şifrem ama burada kendi ismim. Hemen bunu da görmüş oldunuz. Bakın buradan bağlanıyorum. Tıklıyorum. PostgreSQL 12'ye bağlandı. Bakın sıfırdan PHP var. Tıklıyorum. Açıldı. Şimdi sıfırdan PHP'ye bakın şuradan özelliklerini görelim. Bakın Properties, özellikler diyor. Sağ tıklayın, özelliklerine bakın. Ne demiştik? Bu veri tabanını kim kullanacak? Postgres adlı kullanıcı kullanacak. O yüzden geldik şuraya Postgres yazdık. Şuradan da gözlemleyebilirdiniz. Hemen şöyle göstereyim size. Bunun kullanıcısının kim olduğuna şöyle bakalım. Bakın tıklıyorum. Edit Database diyelim. Bakın owner yani sahibi kim bu database'in? Sahibi yani kullanıcısı Postgres adındaki kişiymiş.
Tamam. OK diyorum. Demek ki ben buraya Postgre user'a Postgres yazacağım. Şifreme ben PostgreSQL'i kurarken kurduğum anda bir şifre vermiştim hatırlıyorsanız. O şifreyi burada yazıyorum. Fehmi diyorum. Diyor ki bana database ismini ver. Sıfırdan PHP. Bakın şurada sıfırdan PHP. Bizim database'imizin ismi sıfırdan PHP. Yeter mi? Yetmez. Bir de bizim neye ihtiyacımız var? Bizim porta ihtiyacımız var. Ne portu? Onu da göstereyim size. Bakın. Edit Connection diyorum. Bakın Edit Connection dediğimde ben PostgreSQL'e hangi porttan bağlanıyorum? 5432 portundan bağlanıyorum. Burada kastettiği bu. Hangi porttan bağlanıyorsam o portun ismini burada yazmak zorundayız. O halde geliyorum. 5432 diyorum. Postgre şuraya da ne diyelim? Port diyelim. Şurada PostgreSQL'e hangi porttan bağlandığımı da belirtmek zorundayım. PDO ile. Tamam. O halde bunlar tamam olduğuna göre gelelim artık SQL, yani bağlantı SQL cümleciğime. Diyor ki MySQL hostuna bağlan. Hayır, artık diyorum ki PostgreSQL Server hostuna bağlan. Böylelikle bakın şuraya ne yazıyorsunuz? PGSQL yazıyorsunuz. Ve böylelikle artık PostgreSQL'e bağlanacağımızı söylüyoruz. Peki host ne? Postgre host, yani localhost. Peki burada db name'e geçmeden önce şöyle bir şey yapalım. Şurada portu da yazmak zorundayız. Hangi porttan bağlanacağız? Bunu belirtmek zorundayız. Hemen şöyle yapacağım. This anahtar sözcüğüyle şuradaki private olan property'me bağlanacağım. Hangisine? Postgre port'a bağlanacağım. Hemen şöyle. Böylelikle port bağlantısını yapmış oldum. Hemen geliyorum şurada db name ile database ismimi veriyorum. Böylelikle Postgre db sıfırdan PHP database'ine bağlanacağımı belirtiyorum. Güzel. Buradaki işlemlerim tamam. Geliyorum yine diğer PDO class'ından hatırladığınız gibi şurada new PDO'ya bağlanıyorum. Diyorum ki şurada yukarıda verdiğim SQL sözcüğünü bağla. Daha sonra diyorum ki bu PostgreSQL'i kim kullanacak? Şuradaki Postgre user, yani Postgres kullanacak. Sonra şifreyi veriyoruz ikinci parametre olarak. Şifre ne? Şuradaki PostgreSQL'imin şifresi. Yani benim ismim. Siz de PostgreSQL'i kurduğunuzda kendi şifrenizi buraya gireceksiniz. Peki gördüğünüz gibi bağlantımız da bu kadar. Artık PostgreSQL'e PDO üzerinden bağlanabiliriz. Aslında gördüğünüz gibi PDO bize ne kadar kolaylık sağlıyor. Şu an MySQL için hazırladığımız bu PDO class'ında sadece şuraya gelip portu ekledim.
Ve gerekli ayarlamaları yaptım. User'ını, şifresini verdim. Aslında hiçbir şeyi değiştirmedim. Sadece ekleme yaptım. Şuradaki portu ekledim buraya. Şuraya da portu ekledim. O kadar. Başka yaptığım hiçbir ek olay yok. Bir de burası MySQL'di. Buraya PGSQL ismini verdik. Böylelikle artık ben PostgreSQL'e bağlanmak istiyorum. PHP'cim. PDO'yu kullanarak PostgreSQL'e bağlan mesajını verdim. Artık database olarak gördüğünüz gibi bu PDO çalışacak. Şimdi PHP'den bağlantı yapmaya kalktığınızda hatayı yiyeceksiniz siz. Ben hata yemeyeceğim muhtemelen ama siz hata yiyeceksiniz. Şimdi bu ders dediğimiz gibi bu dersler PHP eğitim setimin devamı. Fakat farklı bir oynatma listesinde bunları oluşturuyorum ki PHP bilgisi olan ancak PostgreSQL ile PHP bağlantısını öğrenmek isteyen insanlar için yapıyorum. Bu yüzden buradaki PDO'yu gelip bir anlatayım. Bakın database class'ımı bir içeriğini göstereyim. Private ile bu property'lerimi dışarıdan ulaşılamaz hale getirdim. Sonra constructor ile bağlantımı açtım. Şuraya geldim. 3 adet gördüğünüz gibi metodum var. Bunlar ne? Bunlar transaction işlemleri için. Bunları PHP eğitim setimde anlattım. Destruct ise benim bağlantımı kapattığım yer. Şuradaki MyQuery metodu ne yapıyor? Benim PDO bağlantılarımda prepare ve execute metotlarını, PDO metotlarını kullanmamı sağlıyordu. GetColumn metodum ne yapıyor? GetColumn'ın içerisinde ben tek bir hücreyi, bakın veri tabanındaki, hemen şöyle göstereyim. Şuna sağ tıklayıp Open Table diyorum. Bakın tek bir satır ve tek bir sütundaki, yani tek bir hücredeki veriyi almak için ben getColumn adında bir metod oluşturmuştum. Ben bir satırın hepsini almak istiyorsam, bakın örneğin ilk satırı almak istiyorum. Bir ID'li, adı Fehmi, yaşı 31 olan şu tek satırı almak istiyorsam getRow adındaki metodu kullanıyorum. Ben burada gördüğünüz tüm satırları, 1000 satır var. 1000 satırın hepsini almak istiyorsam getRows'u kullanıyorum. Insert ile veri ekliyorum ben database'e. Update metodumla veri güncelliyorum. Delete ile veriyi siliyorum. Burada da herhangi bir tablo operasyonu yapacaksam table operation ile tablo operasyonu yapıyorum. Bunların niçin tekrar anlattım? Benim PHP eğitim setimi izlemeyen ve gelip burada sadece PostgreSQL ile PHP bağlantısını öğrenmek isteyen arkadaşlar için bu dersi anlatıyorum. Çünkü burayı yeni bir oynatma listesinde derslerin devamını vereceğim. Peki, o halde geleyim ve select ile verimi çekeyim. O halde gelip bir Bootstrap'ı açayım. Dediğim gibi ben Bootstrap'ı kullanacağım. Siz de nasıl istiyorsanız. Ben Bootstrap'ı açıyorum. Doküman diyorum. Ben Bootstrap'ın 4.6 versiyonuyla çalışacağım. Gelip şurada Layout'a tıklıyorum ve şurada Content'e tıklıyorum. Tables'a tıklıyorum ve buradan tabloyu alacağım. Şu tablo bana lazım. Tabloyu şuraya yapıştırdım.
Şimdi ben neyi alacağım? ID'yi alacağım. Şuraya ID diyeyim. Bir de denemenin ismini alacaktım. Name'i alayım. Şuradaki deneme name'i alayım. Hatta istiyorsanız ismi aynı olsun. Deneme name diyeyim. Şurada da deneme age diyeyim. Yani yaş. Kişinin yaşını, adını ve ID'sini aldım. Güzel. T-body'ye geldim ve şuradaki satırları sildim. Şuradaki tr'dan itibaren ben tekrardan PHP kodlarımı yazacağım ve çalıştıracağım. Bakalım PostgreSQL'den ben veri çekebiliyor muyum? Bakın deneme adında bir variable oluşturdum ve dedim ki DB database'ime, hemen şöyle göstereyim. Bakın şurada core init.php var. Ben database'ime şuradan bağlandım ve onu DB adında bir variable'a atamıştım. Bu yüzden geldim DB'ye, yani database'ime bağlan. Oradaki getRows metodunu çek. GetRows'a ben şurada kodumu yazıyorum bakın. MySQL ile aynı. Select yıldız from deneme, yani tablo ismi. Böylelikle bakın tablom şurada. Deneme adındaki tabloya bakalım bağlanabilecek mi? Bağlandıysam eğer denemeyi şurada for each ile items'ın içerisine atıyorum. Artık gelip burada items'ı çekeceğim. Ne yapacağım? Hemen gelip PHP kodlarımı yazıyorum. Bu şekilde ben gelip şuradaki deneme ID'sini çekeceğim. Aynı şekilde kişinin ismini ve yaşını da çekeyim. Kişinin ismi ve yaşını şurada çekeceğim. Hemen bir bakın. Şurayı bir kenara çekeyim. Deneme name, ayrıca deneme age. Bakalım PostgreSQL çalışıyor mu? Hemen geliyorum şuraya. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi ID'ler burada, isimler burada, yaşlar burada. Başarılı bir şekilde PostgreSQL'e bağlandım. PostgreSQL'e PDO sayesinde bağlandım ve PHP'de tıpkı MySQL'de nasıl kullanıyorsam yine aynı metotla PostgreSQL'i çekip kullandım. Bu kadar olay basit. Sakın gözünüzü korkutmayın. Evet, farklı kavramlar göreceksiniz vesaire. Hepsi süslü cümleler. İnanın herhangi bir farkı yok. Sakın gözünüz korkmasın. Ha PostgreSQL ha MySQL hepsi öğrenilebilir. Yani sizin öğrenebileceğiniz şeyler. Şuradaki tr fazla. Şunu sileyim. Burada for each'i şurada kapattık. Buna da dikkat edin. Güzel bağlantı yaptık. Ancak siz bunu yaptığınız zaman çalışmayacaktır. Hata alacaksınız. Peki niçin hata alacaksınız? Çünkü gelip hangi PHP sürümüyle çalışıyorsanız, bakın ben hangisiyle çalışıyormuşum? 7.3.21 ile çalışıyorum. Siz geleceksiniz. Ben bu WAMP server'da siz de artık hangi paket programı kullanıyorsanız oradan PHP ini dosyasını bulun. Ya da bakın şurada PHP extensions var.
Bakın şuraya dikkat edin. Şurada PDO underscore PGSQL yani PostgreSQL'i açmak zorundasınız. Şu tik, yeşil tik yoksa tikleyin. Daha sonra gelin şurada bakın PostgreSQL var. Onu da tikleyin. Ha, eğer sizin paket programınız WAMP Server değilse ve bu yoksa PHP ini'ye gelin, tıklayın. Bakın PHP ini dosyasını açtım. Geliyorum. Ctrl F tuşuna basıyorum ve diyorum ki PG'leri bul. Bakın eğer siz şuradaki PostgreSQL ve PDO underscore PostgreSQL, muhtemelen sizde şöyle başında noktalı virgül vardır. Bunu kaldırmazsanız, şu önlerindeki noktalı virgülü kaldırmazsanız çalışmayacaktır. Çünkü bu ne demek? PostgreSQL'e bağlanamazsın demek. Siz bu extensions'ları açmak zorundasınız. Böylelikle şu ikisini de açtıktan sonra hem PostgreSQL'i PDO ile kullanabileceksiniz, hem de PostgreSQL'i PG dediğimiz bazı metotlar var. Onlarla da kullanabileceksiniz. Her ikisini de açmış oluyoruz. Buraya önem verin. Eğer burayı unutursanız kesinlikle PostgreSQL'i PHP'ye bağlayamazsınız. Sonra PHP ini dosyasını gelip güncelledikten sonra gelip şurada Restart All Services ya da sizde eğer Türkçe ise şey yazacak. Yeniden tüm servisleri başlat diye yazacak. Siz ona tıklayacaksınız ve WAMP server'ı yeniden başlatacaksınız. Yani burada amaç ne? Apache server'ı tekrardan başlatmak. Anladınız mı? Bakın çok önemli birkaç şeyden bahsettim burada size. İlk olarak PDO ile nasıl bağlanacağınızı gösterdim. İkinci olarak gelip burada PHP ini'de uzantıları açmak zorundasınız. PostgreSQL'in extensions'larını açmak zorundasınız. Daha sonra başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi bağlanacaksınız. Bu kadar basit. Önümüzdeki derslerde yine PostgreSQL ile devam edeceğiz.